Derdime çare baytarım yok, yengeme destek tut ki durayım.
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Emek abi bugün menümüzde ne var? Bugün şiir bilgisiyle ilgili böyle 5 soru hazırladım. Güzel minnak bir deneme çözeceğiz. Şiir bilgisi, söz sanatları, bak bunlar bu sene sınavda kesin çıkacak olan soru kalıpları. Lütfen çok dikkatli dinle. Her sene mutlaka şiir bilgisinden ve edebi sanatlardan, söz sanatlardan kesin banko soru çıkıyor. O yüzden bu konuları önemsemeni istiyorum. O zaman başlayalım mı hocam? Vakit kaybetmeyelim. Başladım. Hadi bakalım, şiir bilgisi minnak deneme. Tamam. Bu dizelerde bulunan kafiye ve redif çeşitleri aşağıdakilerden hangisidir? Tamam hocam. Kafiye ve redif çeşitleri. Hocam benim bir tane sloganım vardı, hatırlıyor musun? Kafiye kökte, redif ekte bulunur. Bak, kafiye kökte, redif ekte. Şimdi bakalım. Yollarda kalan gözlerimin nurunu yordum. Kimdir o, nasıldır diye rüzgara sordum. Hülyamı tutan bir büyü var onda diyordum. Gördüm dişi bir parsın ela gözleri vardı. Hocam şimdi burada nuru yoran da rüzgara soran da ben değil miyim? Evet. Bak yordum, sordum. Benim kulağıma bir ses benzerlikleri geliyor. Belli ki kafiye, redif bir şeyler var. Tamam. Şimdi hocam yormak benim köküm, sormak benim köküm. Hocam yordu, sordu. Geçmiş zaman kip var. Yordum, sordum. Sondaki M'lerde birinci tekil şahıs yani ben. O zaman hocam buradaki dumlar aynı görevde mi kullanılmış? Evet. Peki hocam bunlar ek mi? Evet. Bak aynı görevde kullanılmışsa ve bunlar ekse o zaman bunlar nedir hocam? Rediftir. Tamam. Peki hocam bu redif sözcük halinde mi yoksa ek halinde mi? Hocam bunlar ek halinde. O zaman bak şu sözcük halinde diyenleri eledim hocam. Tamam mı? Çünkü benim redifim ek halinde. Peki hocam geriye ne kaldı? Yor kaldı. Bir de sor kaldı. Şimdi bakıyorum, bir ses benzerliği varsa yarım kafiye, iki ses benzerliği varsa tam kafiye, 3 ve 3'ten çok ses benzerliği varsa zengin kafiye. Hocam yor, R'ler ortak 1, bak or, O'lar ortak 2. Hocam biri Y, biri S. Geç. Kaç tane ses benzerliği var? 2. O zaman hocam aynı zamanda da bu tam kafiye mi? Tam kafiye. O zaman tam kafiye ve ek halinde redif olan hangi şık? Bakıyorum A şıkkı. Soru bu kadar basit hocam. Hızlıca geçiyorum. Bu şiirin türü aşağıdakilerden hangisidir? Avludan geçtiğini gördü gelinin, suya gidiyordu öğle güneşinde, ardında bebesi yalın ayak, geride karabaş, tozlu yoldan, Söğütlerin oradaki çeşmeye, yalağında bulutlar yıkanan çeşmeye. Şimdi hocam avlu var, su var değil mi? Bak karabaş var, tozlu bir yol var. Ya hocam burada bir köy anlatılmış değil mi? Bak aslında burada anlatılan bir köy.
Neden? Bak çeşme var, yalak var. Hocam normal şehirde yalak olur mu? Hocam yalak dediğin nedir? Bu ineklerin, öküzlerin su içtiği büyük büyük böyle ayakları demirden yapılan geniş sac gibi düşünebilirsin. Tamam hocam. Ya şehirde yalak olmaz, böyle çeşme olmaz, karabaş olmaz, tozlu yol olmaz. Böyle insanlar suya girip şehrin ortasında yüzmezler değil mi hocam? Bak burada bir köy anlatılmış. Burada bir köy yaşantısı anlatılmış. Peki hocam satirik, lirik, epik, dramatik, pastoral, köyü, çobanı, böyle hayvanları anlatan şiir türü hangisiydi? Pastoral şiirdi. Sen de doğru cevabı buldun. Duydum eminim. Bulduysan yorumlara ben de doğru yaptım diyebilirsin hocam. O zaman pastoral şiiri işaretledim ve geçiyorum. Bu dizelerde bulunan kafiye örgüsü hangi şıkta doğru verilmiştir? Kafiye örgüsü bulacağız. Tamam. Hani yapıyorduk ya bu A, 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 B, A, B falan. Hani bir şeyler yapıyorduk ya. Hocam A, B ne ya? Avrupa Birliği mi? Ha, öyle saçma saçma <laughs> espriler yapma. Şimdi göreceksin. Tamam. Şu bakır zirvelerin ardından bir süvari geliyor kan rengi. Başlıyor şimdi melül akşamdan son ışıklarda bulutlar cengi. Şimdi hocam ses benzerlikleri. Kulağıma aynı gelen ses benzerliklerine ben harf koyacağım, tamam mı? Ardından A, akşamdan A. Neden? İkisinin sonu da bak dandanla bitmiş, tamam mı? Benim kulağıma aynı ses benzerliği geldi. Sıkıntı yok. Tamam hocam. Sonra bak ne diyor? Kan rengi, bulutlar cengi. Hocam bak ses benzerliği değişti. Benim kulağıma yine bir ses benzerliği geldi. Ama az öncekiyle aynı ses benzerliği gelmedi. Demek ki bak danlar AA, rengi cengi BB. Peki hocam benim şuna dikkat etmem lazım. Bu şekilde olduğu zaman bu hangi kafiye oluyordu? Yani kafiye şemam A, B, A, B olduğu zaman ben bunu hangi kafiye şeması diyordum? Çapraz kafiye şeması diyordum. Peki hocam sarmal kafiye nasıl olurdu? Elindeymişken bana bir göster, ben bir öğreneyim. Mesela A, B, B, A. Eğer bak A'ların içinde bu B'ler böyle sarılmışsa buna sarmal kafiye diyordum. Peki hocam mani tipi kafiye nasıl oluyordu? A, A, X, A oluyordu. Peki hocam örüşük kafiye nasıl oluyordu? A, B, A böyle üçlü üçlü yazılıyordu. A, B, A, B, C, B şeklinde devam ediyordu. O zaman hızlıca geçiyorum hocam. Emek öğretmen öğrencilerine kafiye şemalarını örnekler üstünden göstermek istemiştir ve derse başlamadan yukarıdaki şiiri tahtaya yazmıştır ve kafiyelerini göstermiştir. Emek öğretmenin aklında hangi kafiye şemasını öğrencilerine öğretmek vardır? Kimmiş ya bu Emek öğretmen? Böyle yakışıklı, tatlı, iyi bir öğretmen mi acaba? Bilmiyorum, ben tanımıyorum. Sen tanıyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Şimdi hocam Emek öğretmen öğrencilerine kafiye şemalarını örnekler üstünden öğretecekmiş ve derse başlamadan önce tahtaya bu şiiri yazmış, kafiyeleri böyle renkli kalemle göstermiş, A, B, A, B falan yazmış, tamam mı? Tamam.
Şimdi bakıyorum hocam. Bir dereden kopardım bu incecik kamışı ve bir bıçakla yardım. Pek solgunsa da dışı, sesinde gizli berrak, pınarların akışı. Dinle ne şakıyor bak. Hocam az önceki soruda aslında ağzımızdan kaçırdık. Az önceki soruda A, B, A. Sonra bak B, C, B şeklinde. Ben hangi kafiye şemasını göstermiştim? Örüşük kafiyeyi göstermiştim. Bak inanmıyorsan şuradan bakabilirsin. Bak örüşük kafiye görüyor musun? Aynen. Zaten bir önceki soruda ağzımızdan kaçırdık. Eğer böyle bir kafiye şeması görürsen aklına ne gelecek hocam? Örüşük kafiye gelecek. Zaten diğer kafiye şemalarını bir önceki soruda da göstermiştim. Bence güzel bir tekrar oldu. Geçiyorum. Geldim bakalım bu şiirin teması aşağıdakilerden hangisidir? Güzel kolay bir soruyla videoyu noktalayalım. Gümüş bir dumanla kaplandı her yer, yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çimenler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Hocam bak bu Ömer Bedrettin Uşaklı'nın güzel bir pastoral şiiridir. Peki hocam pastoral şiirlerde ne vardı? Tabiat vardı tabii ki. Olay bu kadar basit. Zaten bak aşk, huzur, gurbet, hasret bu şiirde anlatılmıyor. Hocam bu şiirde ne anlatılıyor? Yayla anlatılıyor hocam. Bak yayla. Görüyorsun. O zaman bu bir pastoral şiir. Pastoral şiirde de ne olur? Tabiat olur hocam. Gel senle bir yakından konuşalım. Emek abi çok güzel bir videoydu. Böyle şiir bilgisini güzel tekrar ettik. Bir şeyleri hatırladık, anımsadık diyorsan, abone değilsen abone olabilirsin, yorum yapabilirsin, beğeni atabilirsin. Unutma sen bu kanalda misafir değilsin. Bu kanal senin kanalın. Abi o zaman versene kanalın şifresini. Hayır öyle bir şey yok. Kanal senin kanalın ama bir şeyler öğrendiğin kanal, bir şeyler yaptığın kanal değil. Ben bir şeyler yapacağım, sen bir şeyler öğreneceksin. Bizim formülümüz bu hocam. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim mi? Diyelim. Kendine çok ama çok dikkat et. Görüşürüz. Bay bay.